Bir arabaya vurdu, ondan sonra buraya girdi.
Da çok şey yapamadım hani.
Arabaya vurdu. Buna vurmasaydı zaten bakkalda gitmiştik.
Buna vurmasa ya bak dedi ya bak doğru.
Temizlik.
Ama ben gördüm onu, kaçtım.
Anlat abi, ne oldu lan?
Evde bir durdu. Ondan sonra şu arabaya vurdu. Bak araba da orada. Ondan sonra da buraya girdi. Büyük bir kaza atlattık. Çok ucuz yırtarak yani. Haber verdik. Acilden sağ olsun hemen yetiştiler. Çocukları aldık gönderdik. Bir e, çocuk vardı burada. O çocuk Üveys kardeşimiz, Engellimizdi.
Üveys, Üveys. Engelli kardeşimiz, evet.
O kaçamadı. Kaçamayınca araba ona dokundu işte. Onu da eve getirdiler. Evden de getirdik. Onu da herhangi bir şey olmasın diye hastaneye getirdik, gönderdik. Arkadaşlar hastaneye getirdik. Şu anda bekliyoruz. Jandarma arkadaşlar da rapor tutuyor. Ondan sonra arabayı kaldıracağız.
Çok büyük geçmiş.